Ufuk Yılmazoğlu ile Hayat Yolu programı bu hafta Meclis İdari Amiri Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda yirmi, yirmi bir ve yirmi üçüncü dönem Ardahan Milletvekilimiz Sayın Saffet Kaya'yı sizlerle buluşturuyor.
Sevgili vekilim, eski Ardahan milletvekilimiz ve çok iyi bir iktisatçıdır kendisi. Tabii Saffet Kaya'yı kendi ağzından dinleyeceğiz.
Hayat Yolu programının ne kadar izlendiğini, ne kadar beğenildiğini takip edenlerdenim kesinlikle. Benim takibimle birlikte de tüm Türkiye'de de çok etkili bir yayın serdettiğinizi biliyorum. Sevdiğim babanın oğlusun. Ateşten gömleği giydik. Bu hiç kimseye nasip olacak. Hiç kimseye nasip olmamış bugüne kadar. Kesinlikle kimsenin kişiliğiyle ilgili bir yorumum yok. Onun da adı Saffet Kaya'dır. Acı duyuyorsanız canlısınız. Başkasının acısını duyuyorsanız insansınız.
Hayat Yolu Yıldız N T V'de her pazar saat on ikide.